Bundan yaklaşık 17-18 ay önce 2022 Ağustos Kurban Bayramı döneminde Şehrimahal 1 ve 2'yi satışa açmıştık. O dönemin ilk daire alan müşterilerinden, misafirlerimizden Selim Bey'in oğlu Hayri Bey yanımızda.
Hayri.
Bugün tapularını almaya geldiler. Tabii o zaman ne kadar almıştınız?
950 bin TL.
950 bin liraya, 5 bin lira gibi taksitlerle almıştınız.
Evet. Çok uygundu gerçekten.
O zamanlar büyük paralar gibi geliyordu.
Evet.
Ama aradan 6 ay, 7 ay gibi, 1 yıl gibi süreler geçtikten sonra bu paralar artık hiç olmaya başladı. Ve biz Mayıs ayı gibi teslim edecektik normalde. Birazcık daha hızlı gidiyor inşaatlarımız. Tabii ki erken teslimde bilinen bir firmayız. Hayri Bey'e de dairesinde şu anda bir çekim yapmak istedik. Rica ettik kendisinden. Bizimle ilgili ne düşünüyorsunuz? İlk başta kafanızda neler vardı? Sonradan neler oldu?
Evet, ilk başta yani bu kadar erken teslim edileceğini hiç düşünmüyordum bir kere. Denilenden 5-6 ay daha erken teslim alıyoruz ve çok komik rakamlara ev sahibi oldum gerçekten. Henüz 23 yaşındayım ve tapu benim.
Tebrik ederim kardeşim.
<laughs>
Darısı olmayanların başına diyelim. Sizler de aynı şekilde bugün fiyatlar gözünüzü korkutmasın. Çünkü enflasyon karşısında hem borcunuz eriyor hem aldığınız rakamlar kat kat daha da yukarıya çıkıyor. Yani şöyle söyleyeyim, bugün 750 bin lira bir peşinat verip daire sahibi olabiliyorsunuz. Ve borçlandığınız tutar, şu anda ülkede %80 enflasyon var. Yıl sonuna kadar %80 zaten değer kaybına uğramış oluyor. Yani o yüzden rakamlar gözünüzü korkutmasın. Arayıp bilgi almanızda fayda var. Bu arada sitenin genel özelliklerinden ve dairenin özelliklerinden birazcık bahsedelim. Bir kere biz zemin etüt çalışmaları yapıyoruz. Şöyle de gösterecek olursak normal zeminden bizim bahçe zeminlerimiz 1 metre, 1 metre 20 santim kadar yukarıda oluyor. Yani neden? Çok yağışlı dönemlerde sel baskını vesaire olmasın diye. Çünkü bu bahçe kullanımını biz daireye veriyoruz ve şurayı da gösterebilirsek yani böyle drenajlarımız oluyor. Yani herhangi bir sel vesaire problemi yaşanmasın diye, evleri su basmasın diye bu şekilde bir önlem aldık. Tabii ki bunların hepsi masraf. Yani Bunlardan kaçınılıyor birçok firma ama biz bunlara özen gösteriyoruz. Ayrıca burada tabii ki bahçeler ortadan bölünüyor. Komple kendi cephesine kadar bu daireye ait. Selim Bey de burada sabah kahvaltılarını yapacaklar. Buradan direkt havuza gidecekler değil mi?
Evet.
Hayri Bey'di değil mi?
Evet. Hayır.
Hayri Bey. Birazcık da dairenin içine bakalım mı?
Tabii.
Burada işte veranda alanınız var. Dairenin içerisinde evet, Koca Çınar'ı yakaladık. Selim abimiz de burada. Nasılsın Selim abi? Kameraları görünce bir tık kaçtın ama selam vermek istersen. Memnun musun abi bizden? Şöyle alalım. Hayri Bey. Memnun musun abi? İlk geldiğinde ne düşünüyordun?
Şu anda gayet güzel, yani hoşumuza gitti.
Hı hı.
Teşekkür ederiz. Gayet güzel olmuş.
Yani buraya Kurban Bayramı'nda tatil amaçlı gelmiştiniz Karasu'ya.
Evet, evet, aynen öyle.
Bizim reklamlarımızı gördüler, araştırdılar.
Evet,
Akrabaları da zannedersem bizden daire almışlardı.
evet. Aha.
Ortada güven problemi ortadan kalkınca zaten geriye sadece bir ödeme planı ve projenin güzelliği kaldı. Peki nedir abi? Biz sözümüzün eri miyiz?
Yani şu anda hiçbir sıkıntı yaşamadık. Allah razı olsun.
Bugün tapumuzu da devredeceğiz.
Gayet güzel geçti yani. Evet, bugün tapuyu alacağız. Gayet güzel olacak inşallah.
İnşallah. Ben o zaman tekrar dairenin özelliklerinden bahsedeyim. Şöyle, dairelerimiz yerden ısıtmalı oluyor. Amerikan mutfak oluyor ve biz ankastre seti ocak ve davlumbaz şeklinde takıyoruz. Fırını hariç şekilde. Genelde alan bulabilirsek, projeye uygunluk olursa mutfaklara da havalandırma için büyük bir pencere bırakıyoruz ki zaten bizim PVC'lerimiz ısı yalıtımlı ve Vinsa'nın ürünüdür. Ve biz boydan boya genelde yaparız ki hani olabildiğince ışık alsın, daire ferah bir daire olsun diye. Tabii ki buradan müstakil bir çıkışımız var. Aynı şekilde TV ünitesinin orada uydu alıcısı ve fiber optik internet kablosu hattı çekili oluyor. Ve şunu da belirtmekte fayda var. Biz dairelerimizin sadece binalarımızın dışına köpük mantolama yapmıyoruz. Tabii ki dışarıya kalın bir strafor uygularken içeride de tavanda da aynı şekilde bir ince bir straforla ısı yalıtımı yapıyoruz. Yani dairelerinizin içinden dışından komple ısı yalıtımlı oluyor. Buradan sonrasında artık daha fazla içeriye girmek istemiyorum. Hanımlar var. Ben çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Bu videoda bize destek olduğunuz için. Yaklaşık bir saat sonra, 1,5 saat sonra Hayri kardeşimiz artık tapu sahibi olmuş olacak. Babasının sayesinde, onun da destekleriyle tabii ki. Biz de elimizden geldiğince yardımcı olacağız. Zaten dairelerimiz her zaman için garantili. Bizlere artık aile gibi olduk. Söylememe gerek yok. İstediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Tamam, teşekkür ederim.
Hayri Bey'e de dairesinde şu anda bir çekim yapmak istedik. Rica ettik kendisinden. Bizimle ilgili ne düşünüyorsunuz? İlk başta kafanızda neler vardı? Sonradan neler oldu?
Evet, ilk başta Yani bu kadar erken teslim edileceğini hiç düşünmüyordum bir kere. Denilenden 5-6 ay daha erken teslim alıyoruz ve çok komik rakamlara ev sahibi oldum gerçekten. Henüz 23 yaşındayım ve tapu benim.
Tebrik ederim kardeşim.
Rica ederim.
Darısı olmayanların başına diyelim. Sizler de aynı şekilde bugün fiyatlar gözünüzü korkutmasın. Çünkü enflasyon karşısında hem borcunuz eriyor hem aldığınız rakamlar kat kat daha da yukarıya çıkıyor. Yani şöyle söyleyeyim, bugün 750 bin lira bir peşinat verip daire sahibi olabiliyorsunuz ve borçlandığınız tutar, şu anda ülkede %80 enflasyon var. Yıl sonuna kadar %80 zaten değer kaybına uğramış oluyor. Yani o yüzden rakamlar gözünüzü korkutmasın. Arayıp bilgi almanızda fayda var. Bizleri 444 06 54 numaralı telefondan arayabilirsiniz. Emre Filiz Fidanoğlu İnşaat'tan ben gayrimenkul danışmanı Emre Gündüz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle efendim.